Merkez 45-60.
45-60 merkez dinliyorum.
İhbarcı şahıs aktarıyor. 70 yaşlarında babasının olduğunu bildiriyor. Fatih Mahallesi'ndeki ikametinden ikamette bulunan tüm nakit paraları alarak çıkış yapmış. Sürekli de telefonla konuştu. Babasının 125 konulu bu şahısların arayabileceği yönünde bilgi veriyor. Ekiplerimiz değerlendirirse uygun olur.
45-60 merkez anlaşıldı.
Ayrıca 46-30, 46-62 bankalara yakın olan ekiplerimiz bankalardaki güvenlikleri bir kontrol edip ikaz ederse uygun olur.
Merkez.
Merkezde neden?
46-30 Kuyumcular Caddesi'ne de götürün. O altını da bozdurabilir bu şekilde. Orayı takip edelim. Tam 45-60 bu vatandaşın hesabının olduğu bankaya öğrensin, direkt o bankaya gidelim. Ayrıca 46-31 ekibini de Kuyumcular Caddesi'ne, kuyumcuların olduğu bölgeye yönlendirsin. Evden aldığı altınları da bozdurup direkt havale edebiliyorlar bu şekilde.
Merkez 45-60 33-50'nin talimatları doğrultusunda hareket edelim. İvedi şekilde bankayı öğrenmeye çalışalım. 46-30 bir ekibiniz de bu kuyunun sarraflar bölgesine geçsin. Bu üzerinde ziynet eşyası varsa bozdurması ihtimaline karşı ekibimiz duyarlı olsun.
Kulağında telefonla konuşan yaşlılar üzerinde duyarlı olsun arkadaşlar.
Talimatlarınız anlaşıldı efendim, takip ettim. Merkez, Bankalar Caddesi, Sarraflar Çarşısı, Kuyumcular civarı ve PTT güzergahında bulunan 70 yaşlarında erkek şahıs sürekli sürekli konuşan şahıslar üzerinde duyarlı olsun ekipler. 33-50'nin talimattır. Tüm ekiplerimiz ve talimat doğrultusunda hareket edecek. 45-63 ivedi şekilde bir eşkale baktarırsanız uygun olacak.
Anlaşıldı efendim. Uzun Çarşı'da bulunuyoruz. Şu an burada yaya devre atıyoruz.
Anlaşıldı, takip ettim. Hangi bankada hesaplarının olduğu yönde bir teyit alabildik mi?
45-60 merkez. Şahsın Ziraat Bankası ve TEB Bankası'nda hesabının olduğunu oğluyla görüşüp öğrendik. Ayrıca bu uygun müsait ekibimiz varsa bu Ziraat Bankası ve TEB Bankası civarına geçerse uygun olursa.
54-20, siz de bu fotoğrafı gruptan paylaşın, ekiplerimizin bilgisi olsun.
46-32 merkez. Efendim şahsı Uzun Çarşı'da ulaştı. Şu an kendisi mülak halindeyiz. Şahsı yanımızda.
Merkez 33-50. Bu şahısla uzun çarşıda mülak oldular efendim. Konuyu değerlendiriyorlar.
46-32 merkez. Anlaşıldı efendim. Şahısla görüştük. Şu an şahıs herhangi bir yere bir para veya bir şey göndermemiş.
Merkez 33-50 ilk bilgi olarak herhangi bir havale ve para aktarımı olmamış efendim.
Anlaşıldı. Arkadaşların özverisi sayesinde bir mağduriyeti önlemiş olduk merkez. Arkadaşlara teşekkür ediyorum.